Efendim Cenab-ı Allah işte takdir edince olaylar gelişiyor. Mesela çok acayip Rusya ile çatışmanın olduğu nokta hakikaten hadislerde belirtilen nokta.
Evet.
Ee, orada olaylar gelişecek gibi görünüyor. Ee, şimdi Türkiye'de biz de karşı önlem alacağız diyor. Bence bunu yapmasınlar.
Evet.
Karşı önlem almasınlar. Rusya da böyle bir şeye girmesin.
Evet.
Biz ehli zahir olarak bunları söylüyoruz. Ama Hızır asayı vurdun mu olaylar akıp gidiyor.
Evet.
Yani bizim yapabileceğimiz bir şey olmaz. Zembilin içerisinde balık şeklinde Hazreti Musa ile beraber hareket ediyor Hızır.
Maşallah.
İri bir balık şeklinde.
Evet.
Oraya gelen, yani normalde ölmüş bir balık. Ölü balık yani iri ve ölü balık. Ama taze balık. Birden bir çırpınıyor şeyin sepetin içinden, fırlayıp denize atlıyor.
Evet.
Oradan kaçıp gidiyor. Bir, bir yol tuttu diyor.
Evet.
Hazreti Musa diyor ki tamam diyor, bize verilen işaret buydu diyor. Geri dönelim diyor. Yani haberleri veriyor. Mesela balık zannediyorlar.
Evet.
Balık çağı geçti biliyorsun. Şimdi kova çağına girdik. İkisinin de Kur'an'da işaret edilmiştir.
Evet.
Balığa da kovaya da. Şimdi büyük olaylar olacak. Bütün milletimiz, kardeşlerimiz ee, telaş etmesinler. Yani sonu güzel bitecek.
Evet.
Ama e, yani bayağı sarsıcı ve çok büyük olaylar olacak.
Evet.
Yer yerinden oynayacak yani. E, bu önümüzdeki yıllarda gelişerek devam edecek. Yani hiç kimse böyle hani bir ümitsizliğe kapılan, korkan, işte tedirgin olan olmasın. Türkiye bu olayın merkezidir. Mehdi'nin zuhuru Türkiye'den olacak.
İnşallah.
Efendim iki bin on dokuzlara kadar falan olay devam edecek söyleyeyim.
Maşallah.
Sonu da çok güzel biteceği için tedirgin olmaya gerek yok. Kader akışı içerisinde olaylar oluyor.
İnşallah. Evet.
Ee, yani bunu durdurmak da mümkün değil. Ee, Putin de üstattır. Onu söyleyeyim.
Evet.
Yani ilimde, irfanda diyelim. Genel kültürde diyelim de anlayın yani nasıl söyleyeyim. <laughs> Obama da öyle üstattır.
Evet.
Ee, yani dünya yöneticileri genellikle üstadlardan oluşur. Ee, Hızır'ın aldığı bir karar da uygulanır. E, Mehdiyetle olay neticelenecek. Yani boş yere hani bazıları orada aa işte dünya gidiyor falan, öyle bir şey yok. Ama hakikaten Amik'te, Dabık'ta olaylar yoğunlaşacak. Allahu alem ve bilsevap. Efendim, hükümet yine başta devam edecek. Ahmet Davutoğlu Hoca mübarek bir insandır. Veli tinetlidir o. Ona millet güvenebilir. Yani güvenecekleri bir insandır. Tayyip Hoca da mazlum ve Anadolu delikanlısıdır. Yani öyle hayırsız e, bir işe girmez. Yani böyle kötü şeylerin içine girmez. O kaçınır. Ama İslam'a, Kur'an'a hayır olduğunu düşündüğü bir şey riskli de olsa içine girer yalnız söyleyeyim yani. Öyle konulara girer. Riskli de olsa. İslam'a, Kur'an'a faydalı olduğunu düşünüyorsa. Efendim ya böyle. Mehdiyet insanın korkacağı bir şey değil. Mehdiyet son derece sevginin, güzelliğin, neşenin, efendim, hayatın güzelliklerinin yaşanacağı bir devir ve sistemdir. Hatta ölüler bile imrenecek diyor Peygamberimiz. Ölüler. Mezar ölüler veya ya diyor keşke biz geri dünyayı görsek de güzelliği görsek diyor. Öldüğü halde bunu temenni ediyor yani. Efendim, diriler ömürlerinin uzun olmasını isteyecekler. Bunlar olacak. Muhbir-i Sadık'tan bir şey geldiyse o doğrudur. Peygamberimiz zaman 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 dışına çıkıyordu yakaza halinde. Ona zaman bana dörülüyordu diyor zaman. Zamanı görüyorum ama böyle e, nasıl söyleyeyim? Tam bir uyku ama net görüntülü bir uyku, öyle düşünün. Ama uyudu, uykuda olduğunu biliyor yani. Orada bana gösteriliyor diyor. Bütün bu ahir zaman olanların hepsini görmüştür. Ee, Dabık e, da olayın önemli yerlerinden birisi.